Arkadaşlar merhaba, devam ediyorum. Ben yeterince iyi değil miyim? Programcı sendromları ve gerçekler. Bir noktada hemen herkesin kafasından şu düşünce geçer. Galiba bende bir eksik var. Başkaları daha hızlı anlıyor gibi, daha rahat kod yazıyor gibi, daha az takılıyor gibi görünür. Ve insan ister istemez şunu sorar. Acaba bu iş bana göre değil mi? Bu soru sandığından çok daha yaygındır. Bu his yalnızca yeni başlayanlarda olmaz. Bu çok önemli. Bu his yeni başlayanlarda olur, orta seviyede olanlarda olur, hatta çok deneyimli insanlarda bile olur. Çünkü programlama sınırı olmayan bir alandır. Her zaman senden büyük bir şey vardır. Her zaman bilmediğin bir konu çıkar. Yani bu his yetersizlik değil, büyüyen bir farkındalıktır. Herkes benden iyi yanılgısı. Bu yanılgının adı vardır ama ismini bilmek şart değil. Önemli olan şudur. Başkalarının sadece sonucunu görürsün. Sürecini görmezsin. Hatalarını görmezsin. Kendi tarafında ise tüm hatalarını, tüm takılmalarını, tüm kararsızlıklarını görürsün. Bu karşılaştırma adil değildir. Programlama neden bu hissi tetikler? Çünkü programlama net cevaplar beklediğin bir alandır. Ama belirsizliklerle doludur. Şunu beklersin. Öğrendim, o zaman yaparım. Ama gerçek şu olur. Öğrendin, denedin, olmadı, tekrar denedin. Bu döngü insanı yorar. Özgüvenini kemirir. Ama bu döngü işin doğasıdır. Anlıyorum ama yapamıyorum hissi. Bu his çok tanıdıktır. Ve şunu bilmek çok rahatlatıcıdır. Anlamak ile yapabilmek arasında zaman farkı vardır. Beyin önce kavrar, sonra sindirir, en son uygular. Bu aradaki boşluk normaldir, geçicidir, gereklidir. İyi programcıların gizli sırrı. İyi programcılar şunu düşünmez: Ben çok iyiyim. Onlar şunu düşünür. Burada bir şey bilmiyorum ama çözebilirim. Yani özgüvenleri her şeyi bilmelerinden değil, bilmedikleriyle başa çıkabilmelerinden gelir. Bu çok büyük bir farktır.
Yeterlilik nereden gelir? Yeterlilik hatasız olmaktan gelmez. Hızlı olmaktan gelmez. Çok bilmekten gelmez. Yeterlilik takıldığında kaçmamaktan gelir. Buna sonra bakarım deyip bırakmamak, ben bunu çözerim demek, yardım istemekten çekinmemek. Bunlar seni ileriye taşır. Unity yolculuğunda bu his neden erken gelir? Çünkü Unity çok şey gösterir, çok ihtimal sunar, çok kapı açar. Bu bolluk bazılarını heyecanlandırır, bazılarını bunaltır. Bunaldığında şunu hatırla. Unity büyük. Sen tek bir parça öğreniyorsun. Bu yeterlidir. Bu dersin özü. Bu dersten şunu almanı istiyorum. Yeterince iyi değilim hissi yanlış yolda olduğunun değil, doğru yolda derinleştiğinin işaretidir. Bu hissi yaşayanlar genelde bırakanlar değil, genelde ilerleyenlerdir. Evet arkadaşlar, burada duralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.